Tarih boyunca insanlar müzikle hep iç içe bir yaşam sürmüşlerdir. İlkel dönemlerde bile bazı müzik aletlerine rastlanabilir. Dinsel törenlerde, doğumlarda ya da ölümlerde bu müzik aletleri kullanılmıştır. En ilkel müzik aleti sizce nedir? Hasret?
Taş olabilir mi?
Doğru. Atalarımız kendi sesleri dışında ilk melodileri taşları birbirine vurarak üretmişlerdir. Biraz da bugüne bakalım. Müzik üretebileceğimiz sayısız enstrüman var. Çok yetenekli müzisyenlerimiz var. Peki sizce ortaya çıkan sonuç neden parlak değil? Hı? Nedeni basit aslında. Günümüzde arkadaşlar, müzik artık bir basamak olmuş durumda. İki taşı birbirine vurup ahenkli bir melodi çıkaramayanlar kendilerini sanatçı ilan etti. Kim olduğu, nereden geldiği belli olmayan, cebi para dolu birileri ben yapımcıyım diye ortaya çıktı. Belki biz sayıca daha az durumdayız. Onlar daha kalabalık. Ama bu onların daha iyi olduğunu göstermez. Biz ve bizim gibiler iyi müzik yapmak istiyor. O yüzden hepimiz buradayız. Sizden hayatınızın hiçbir döneminde kendi doğrularınızdan taviz vermemenizi istiyorum. Şimdi herkes çalışma notlarını çıkarsın.
En kısa zamanda albüm hazırlıklarına başlamamız lazım. Yani daha fazla beklemenin hiçbir alemi yok. Hasret'in albümü hemen hazırlanmalı. Sen bir piyasayı araştır. Kimin elinde ne var, ne beste var, kimin elinde hangi söz var. Tamam. Bu akşam sahil restoranda 3 kişilik yer ayırttır. Hı. Hı hı. Yapımcı Kenan Yılmaz'la yemek yiyeceğiz. Hasret de bizimle olacak. Başka bir şey olursa tekrar ararım. Tamam, görüşürüz.
Hasret. Dersten önce Levent gelmişti. Odamda olmalı.
Ben bir bakayım.
Gazeteciler de birazdan burada olur.
Ne? Şaka yapıyorsun.
O ne?
Ben...
Sever misin karikatürleri?
Bazen herkesin biraz gülmeye ihtiyacı oluyor.
Çok acılı, mutsuz bir hayatın varmış gibi konuşuyorsun.
Yok, öyle demek istemedim.
Belki de öyledir. Olabilir yani. Hepimizin hayatında bir sürü acı oldu. Neyse. Ne oldu hasret meselesi?
İdareyle görüştüm. Kaydı devam edecek.
Güzel. Bu okul hasretin şu saçma sapan piyasadan uzak durmasını sağlıyor. Sadece bu açıdan bile buraya gidip gelmesi iyi. Hem derslere de kendini veriyor.
Sizin için de iyi oldu sanırım.
Efendim?
Yani Hasret sonuçta eski öğrenciniz. Belli ki yetenekli de. Tekrar onunla çalışmak sizin için zevkli olur diye düşünmüştüm.
Özgeçmişimi hazırladın mı?
Hı hı. Çıktısını alır getiririm.